Belli ki onu görüyordun rüyanda.
Hayır, görmedim onu.
Belki tutar dedim ama yemedin.
Ben bir duş alayım.
Alo, Gül Mutfağı buyurun. Alo. Alo. Yine başladılar.
Ne oldu?
Fatmagül.
Evet.
Ben...
Ya.
Alo.
Ya ver şunu.
Alo.
Ne oldu Fatmagül?
Bilmiyorum ama beni tanıyan bir kadın. Fatmagül dedi kapattı.
Niye engel oluyorsun Mustafa?
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Bırak konuşayım.
Hayır, başına iş alacaksın.
Sana ne? Bir şey olacaksa bana olacak. Sana ne?
Bak, numara çıkmış.
Ver bana.
Alo, Fatmagül.
Sen miydin? Şimdi beni rahatsız etmek için böyle numaralar mı buluyorsun Mustafa? Bak yemin ederim şimdi polis arayacağım. Zaten telefonlar izlemede.
Dinle.
Çok iyi oldu.
Dinle beni, bir şey söyleyeceğim Fatma Gül.
Tamam konuş konuş. Zaten bütün söylediklerin kaydoluyor şimdi. Konuş Mustafa.
Sana telefon eden Asu'ydu, yani Hacer Ovacık.
Ne istiyorsunuz benden?
Sana anlatacakları var.
Bana tek laf edemezsiniz. Yeter artık. Çekilin peşimden ya.
Dinle beni. Kerim'in suçsuz olduğunu söylüyor.
Ne?
Ne diyor Fatmagül?
Olay gecesi Kerim giderken görmüş Vural'ı.
Ne diyorsun?
Taksideymiş, giderken görmüş.
Bak numara yapmıyorsun değil mi?
Şimdi karşımda, seninle konuşmaya hazır.
Fatmagül söylesene kızım.
Abla galiba Kerim'in tanığı var. Neredesiniz siz şimdi? Versene onu telefona bana anlatsın.
Ver ben konuşayım.
Daha iyisini yapacağım. Hacer'i sana getireceğim.
Tamam hemen onu al buraya gelin tamam mı? Duydun mu Mustafa?
Duydum.
Ne oldu söylesene.
Abla kız Kerim'i görmüş olay gecesi. Kerim ayrıldığında Vural'ın hala sağ olduğunu görmüş. Asu işte Hacer mi ne? Ovacık. Hı hı. Kerim'in suçsuz olduğunu söylüyor.
Allah'ım sana şükürler olsun. Ara ne olur. Ara. Ara. Kadir Bey'i ara, Kadir Bey'i.
Teşekkür ederim.
Hadi toparlan. Bir an önce gidelim.
Kerim Ilgaz, ziyaretçim var.
Oo hadi hayırlı olsun.
Hadi hayır haber inşallah. Kesin duruşman belli oldu.
Kim gelmiş, avukat mı?
Bilmiyorum, kağıt yok bu sefer. Görüş odasında değil ziyaretçi. Müdür yanındaymış.
Allah Allah.
Gel.
Efendim tutukluyu getirdim.
Gel bakalım.
Buyurun efendim.
Seni görmek için çok uzaklardan gelmiş biri var. Babam burada, görüşün.
Birden çıktı önümüze. Önce fren yaptı, sonra devam etti.
O, o şey var ya hani izlerde de vardı. Bir tane araba fren yapmış. O işte.
Rahmi, kesme kadın lafını.
Pardon, pardon.
Araba yavaşlayınca Vural'ı gördüm aşağıda. Ağlıyordu galiba. İndim baktım hatta ama şoför burada durulmaz deyince devam etmek zorunda kaldım.
Ama iyice görmüş. Yani Vural hayattaymış.
İyi ki o saatte çıkmışsın yola.
Ya ya.
İyi ki kalmak istememişsin.
Önce bize uğramış, sonra yola çıkmış.
Sağ olun.
İfade vereceksin değil mi?
Tabii verecek tabii.
Yurt dışında olduğu için haberi yoktu. Burada konuşurken öğrendi. Öğrenince de zaten hemen aradık.
Sağ olun, çok sağ olun.
Galiba olacak ha. <laughs> Kerim kurtulacak.
Hı hı.
Son gelişmelerle de birlikte çok önemli bir ifade olacak değil mi?
Evet öyle.
Taksi şoförünü de bulmak lazım ama değil mi? Otelden çağırmışlardı şoförü. Bulurlar herhalde.
İnşallah.
Bütün spor dallarında en yüksek oranlar ve canlı bahsin tek adresi tempobet nokta com. tempobet nokta com. Yükselt temponu, yükselt kazancını.
Ne hatırlar.
İnşallah, inşallah.
Sen son gelişme dedin demin. Ne son gelişme? Yeni bir şey mi bulmuşlar?
Kerim'le Vural'ın dışında o geceye ait bir ayak izi daha bulmuşlar.
Kimseye söylemediler ama daha. Güya biz de bilmiyoruz.
Çok iyi, çok iyi.
Biri denizden tekneyle gelmiş gitmiş.
Yeni bir şey mi bulmuşlar?
Kerim'le Vural'ın dışında o geceye ait bir ayak izi daha bulmuşlar.
Kimseye söylemediler ama daha. Güya biz de bilmiyoruz.
Çok iyi, çok iyi.
Biri denizden tekneyle gelmiş gitmiş.